Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Ragnarok etkinliğinde yeni kartlar, yeni oyuncular gelmiş. Hemen videoda sizlere göstereceğim ve ardından toplam 11 tane hesapta paketimizi açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Şimdi ben ilk olarak hangi bölümden başlamak istiyorum düşündüğüm zaman oyna bölümüne direkt bizler bir tıklayalım ve canlı etkinlikler bölümüne geldiğimiz zaman biliyorsunuz, dur bakalım, bir bilgi göstermem gerekiyordu. Zaten oyuna giriş yapan herkes bu bilgiyi görmüştür ama ben yine de göstermek istiyorum. Evrensel fişleri ödül olarak ikon günlüklerinden ve FC Mobile içerisindeki tüm bölgelerden kaldırdık diyor. Son evrensel fişlerinizi ödüllerle takas etmek için mağazaya gidin. Bakalım mağazada ne varmış? Yani burada mağazaya baktığınızda takaslar bölümü ve fiş bölümüne gelmeniz gerekiyor. Sizler burada artık son kez bölümlerden falan bulamayacaksınız zaten. Dilerseniz puanlarınızı harcayabilirsiniz. Kalan süre cevher ödülüne baktığımda 4 gün olduğunu görüyorum. 1000 puanı hemen bir harcamak istiyorum. Hatta ben puanları sizlerle birlikte burada bir bitirmek istiyorum. 10.000 puan harcayalım ve bakalım bu paketten 105 artı Tots paketinden hangi kart geliyor? Güzel bir 109 gen kart gelir mi? Bilemeyeceğim ve baktığımda Santrfor geliyor. Sobek bekledim ama Santrfor geliyor buradan. David paketten çıktı. 100 altgen kendisi bu arada. Yani güzel bir paket açılımı yaptığımı ben düşünmüyorum. Neyse, geriye kalan puanları da artık harcayacağım. Dilerseniz sizler de puanlarınızı yavaştan harcamaya başlayabilirsiniz. Futbol merkezinden videomuza başlıyoruz. Buraya geldiğimiz anda ekranlarınızda yeni 5 tane kart görebilirsiniz. Bu maçlar yenilendi. Maçları tamamladıktan sonra yeni kartlar alabilirsiniz. Mirasları belirleme etkinliğindeyiz. Zaten Perşembe günü etkinliğin yenilenmesi gerekiyordu ama Real Madrid bölümü hala kapalı. 23 saat sonra bu bölüm açılacak. Geçen hafta yeni Ragnarok etkinliği oyuna gelir gelmez bölümü kontrol ettiğimiz zaman zaten Real Madrid 8 gün sonra açılacağını görebilirdik. O yüzden 23 saat daha beklememiz gerekiyor Real Madrid bölümünün açılması için. Bu bölümle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Ragnarok güçlü kış etkinliğine geçtiğim zaman burada ilk olarak bilgi bölümünden başlamak istiyorum. Bilgi bölümünde bulunan toplamda 4 tane görevimiz tekrardan yenilendi. Görevleri tamamlamayı lütfen unutmayalım. Ana bölümden devam ediyoruz. Burada yine bedava 3 tane Bifrost fişimizi alacağız. Maç ve beceri oyunlarını tamamlayacağız. Bedava ödüller de var tabii ki de. Onları aldıktan sonra Asgard bölümünü tamamladığınızı düşünüyorum. Yeni bir bölüm açıldı ve bu bölüme baktığınızda yine ilk bölüm aslında puan falan harcamanız gerekmiyor ama devam ettiğiniz zaman tabii ki de yolda puanlar harcamanız gerekiyor. İhtiyacınız olan puan güçlü kış fişi Az önce gösterdiğim gibi Bifrost fişleri sayesinde burada harcayabilir ve fişleri alabilirsiniz. Sonda bulunan ödüle baktığımda yine 103 artı oyuncu paketi burada bizleri bekliyor. Pakette bulunan kartları birazdan sizlere göstereceğim. Ödüller bölümüne geçtiğim zaman ödüller bölümünde farklı bir şey var mı sizlere göstermek istiyorum. Farklı bir şey yok aslında. Bugün son kez puanımı alacağım ve burada görmüş olduğunuz artık paketi belki videoda sizlerle birlikte bir sonraki videoda açacağız. Galeri bölümüne geçelim bakalım burada ne varmış. İkinci hafta galeri bölümünde hangi kartlar buraya gelmiş. Zaten kartları ben dün yüklediğim videoda sizlere söyledim ama puan durumuna baktığımızda Palmer kartının 111 gen olduğunu görüyorum. Blanc kartından başlayalım o zaman. 111 gen stoper yine Code Neon etkinliğinde olduğu gibi bu etkinlikte de karta özel ekstra bir özellik yok maalesef. 111 hız, 132 defans ve 123 fiziksel özellik. Yani hiç de fena bir kart değil. Blanc kartını kullanan çok fazla kişi var. O yüzden bu kartı yine alıp hesaplarınızda kullanabilirsiniz. Yaşin kartına geldiğimiz zaman Yaşin kart özellikleri gerçekten güzel ve delici özelliği var. Belki de şu an ilk defa bir kalecide bu özelliği görüyorum. Belki de oyunda vardır tabii ki de ama ben ilk defa görüyorum. Videoda sizlerle ilk defa paylaşıyorum. Hemen şuraya bakalım. 1.89 boy aslında hiç de fena bir kaleci değil. Umarım herkes, yani Yaşin almak isteyen herkes paketten kartı çıkarabilir. Çünkü bu kartı almak için bölümde toplam 1250 puan harcamanız gerekiyor. Palmer kartına bakalım. 1000 puan sonrası sol ayak 5, sağ ayak 4. Çok fazla ekstra özelliği var. Press şut, doğal yetenek füzeci, oyun kurucu, özet bölümünde dayanıklılık 4.5, beceri hareketi 4 yıldız ve çok güzel bir aslında fiziksel defans özelliğini geçtim. Defans çok da önemli değil ama fiziksel bir tık kötü. Ama diğer özelliklere baktığımızda çok güzel bir MOO olduğunu söylemem gerekiyor. Alıp takımda kullanabilirsiniz aslında. Garrincha kartına bakalım. Sol ayak maalesef yani sıkıntı bir kart. Ekstra bir özellik yine göremiyorum. Totti kartına bakacak olsak yine aynı özellikleri göreceğiz. Sol ayak 4, söylediğim gibi sağ kanat ve sol ayak 4 maalesef. Beceri hareketi 5 yıldız, dayanıklılık 4.5 yıldız. Canavar gibi bir kart aslında. Press shoot özelliği olmadığı için belki bu sağ kanat Garrincha kartı hesapta kullanılabilir aslında. Çünkü hız ve dribbling konusunda acayip iyi bir kart. Hemen devam edelim. Sırada Griezmann kartımız var. Toplam 650 puana ihtiyacımız var. Yine Palmer kartını görmüş olduğumuz gibi özellikleri çok fazla. Sol ayak 5, sağ ayak 4, 117 hız, 124 şut, 116 pas, 127 dribbling. Peki burada yani aslında birebir Palmer kartı diyebilirim. Birazcık özellikleri sadece farklı ama Palmer kartına benziyor. 650 puan alıp kullanabileceğiniz güzel bir MO aslında.
Neden böyle bir şey yapmışlar? Yani çok benziyor çünkü. Medio Mascherano kartına geçtik şimdi. Yani genelde bu kart Medio değil. Bu bildiğiniz evrensel derece oyuncusu. Müdahaleden kaçınmaz ve uzun pasçı özelliği var. Özet bölümü defans konusunda iyi. Hız 110. 110 gen kart olmasına rağmen hız 110 blank hıza baktığımızda 111'di bu arada. Fiziksel özelliği iyi, defansı iyi ve buraya da bir bakalım. Dayanıklılık 4.5 yıldız. Bir stoper değil, merkez defansif orta saha. Güzel olacağını oyun için düşünüyorum tabii ki de. Carvajal kartımız burada. Özellik göremiyoruz ama hızlı bir kart. Defans 114 daha iyi bir kart bence bulursunuz tabii ki de. Ama şöyle bakmak istiyorum. Beceri hareketi 3, dayanıklılık 4.5 yıldız, sol ayak 3. Söylediğim gibi daha iyi bir kart bulunur. 800 puan bir de. Völler kartına baktığımda sert kafa, plase şut özelliği, beceri hareketi 4, dayanıklılık 5 yıldız. Hangi kartı geçenlerde hangi kartını sizlere gösterdim? Şu an unuttum. 104 gen bir kart olması gerekiyordu oyunda. Ve o kart 4-4'tü galiba. Ve bu kart dayanıklılık 5 yıldız, beceri hareketi 4 yıldız. Hız şut konusunda güzel. Pas bir tık kötü. Dribbling iyi. Defans önemli değil. Fiziksel özelliği iyi. 1.80 boy zaten ve ekstra sert kafa özelliği var. Bu karta aslında bir şans verilebilir. Güzel karta benziyor. Sol kanat Mane. Sağ ayak 5'tir umarım. Sağ ayak 5. Oyun kurucu, pardon, doğal yetenek özelliği var. Sol kanat 4-4 maalesef ama yani sağ kanat Pedro kartına bir nevi benziyor bu kart. Ben öyle görüyorum. Medio Busquets gelmiş etkinliğe. Sol ayak 3, defans ortalama bir kart. Yani çok da süper bir kart diyemem. Pas konusunda iyi. Pası güzel. Ama ortalama bir Medio 300 puan zaten. Giroud kartına bakalım. Genelde hızlı bir kart olmuyor. Sağ ayak 3, santrfor sağ ayak 3 kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Beceri hareketi 3 yıldız zaten. Yani bu kartı kullanmayın. Etkinlikten çıkardığınız zaman direkt takasla falan bir yerde kullanırsınız artık. Nacho Fernandez kartımız bir stoper ve 4 yıldız. Defans fiziksel özelliği iyi. 109 gen ama ben oyun içi bir tık iyi olacağını düşünmüyorum bu kartın. Bilmiyorum. Coates 107 gen bir stoper. Defans fiziksel özelliği 99 koşuyor. Müdahaleden kaçınmaz. Uzun pasçı özelliği var. Peki dayanıklılık 4.5 yıldız. Bak bu güzel olmuş mesela. Dayanıklılık 4.5 yıldız. Henderson kartı 200 puan ihtiyacınız var. 108 gen kart almak için. Eskiden etkinliklerden 108 gen kart almak için bayağı fazla puan harcıyorduk. Uzun pasçı oyun kurucu özelliği görüyorum. Nitelikler bölümü sol ayak Henderson baktığımda 3. Dayanıklılık 4.5 yıldız. Beceri hareketi 3 yıldız. Yani Meo zaten şut önemli. Şutu çok da iyi değil. Yani gerçi yani bu karta baktığımızda kart kendisi bile çok da iyi bir kart değil. Meunier kartı burada sol ayak 4, 1.91 boy, sağ bek 104, 121 defans, 121 fiziksel özellik. Sol ayak 4 ama Belki ortalama bir kart olduğunu düşünüyorum. Yani kullanır mısın diye soracak olursanız bana kullanmam tabii ki de. Zardes burada 108 gen 5-5 ve beceri hareketi 3 yıldız maalesef. Yani 5-5 olmasına rağmen bir tık beceri hareketi kötü olmuş. Hız, şut, dribbling iyi. Yani bir santrafor baktığımızda dribbling fena değil. Güzel 5-5. Yani beceri hareketi 4 yıldız olsa belki yani 108 gen kullanılabilir bir kart olurdu. Kullanmayın demiyorum tabii ki de. Sadece beceri hareketi 3 olduğu için bir tık sıkıntı olabilir. Yeni gelen galeri bölümü ikinci hafta kartları bu şekilde. Aslında fena kartlar yok. 3. hafta bölümünde Ginola mesela, yani burada kendisi. Yani bu kartı bekliyorum. Bakalım. Bu hafta ikinci hafta bu bölümden almayı düşündüğünüz bir kart var mı? Yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ve ben artık sözü çok fazla uzatmadan hemen mağaza bölümünde paketlere geçmek istiyorum. Geldim bakalım bugün şanslı olacak mıyım? Dün hesaba yüklediğim ilk videoda, yani kanala yüklediğim ilk videoda paketten gerçekten mükemmel ötesi kartlar çıkardım. 111 gen sonunda bir kart çıkardım. Belki de bugün etkinlikler az önce yaklaşık olarak 21 dakika önce yenilendi ve belki de iyi bir kart çıkacak. Paketi açtığım zaman şu an saat 04.21, Uruguay bayrağı stoper görüyorum. En düşük gen kartı çıkardık. Evet. Pardon. 108 gen bir kart çıkardık. Bir diğer hesaba geldik şimdi. Tekrardan 3000'lik paketteyiz. Yani istediğimiz kartlar belli. Palmer kartını alırım. Blank kartını kullan. Yani buradan 111 gen fark etmez. Yani herhangi bir kart çıktığı takdirde direkt hesabımda, takımda kullanırım. Blank olur. Baresi kartı nerede? Günlük deste paketini bir açalım. Baresi kartı geliyordu çünkü etkinliğe. Hatırlarsanız bonus takas edilemeyen oyuncu paketi Baresi kartını takas bölümünde unuttuk biz. Frans... Ya yapma. Abi bu kart hala mı pakette ya? Blank sandım. Blank sandım gerçekten. Baresi kartını unuttuk. Takas bölümüne eklenmiş. Vay canına, 111 gen bir stoper. 110 hız, 111 gen kart, 110 hız, 135 defans, fiziği iyi. Yani orta, yani çok da 119 fizik iyi. Müdahaleden kaçınmaz. Uzun pasçı özelliği var. Özet bölümüne bir bakalım. 4.5 yıldız. Yani güzel bir stoper olduğunu ben düşünüyorum. Baresi kartını biz nasıl unuttuk ya? Şu an onu düşünüyorum. Kusura bakmayın gerçekten. Ya abi paketlerde bulunan oyunculara bakıyorum da yani bir tane kart eksik ama hangi kart eksik olduğunu bilmiyordum. Sonunda buldum Baresi kartı. Yani takas bölümünde bizleri bekliyormuş.
Hemen bakalım, takas edilemeyen ilk hesaba güzel bir kart çıkardık. Şimdi devam eden diğer hesaplara Belçika bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan. Yine 108 gen bir kart. Vay canına, bugün ikinci hesaba 108 gen kart çıkardım. Galeri bölümünde bulunuyor bu kart. Video güzel başladık. Bence güzel de devam ediyoruz ve güzel de bitirelim şu videoyu. 111 gen, 110 gen kart çıkaralım. Az önce aslında Blank kartı gelebilirdi. İngiltere bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. Hala mı pakette bu kart var? Neden? Pakete ekleyecek yeni bir oyuncu, yeni bir kart bulamamışlar. O yüzden yani sorunun cevabı bu tabii ki de. Bonus takas edilemeyen paket ve buradan bakalım Galler, Santrafor geliyor. Bu kart biliyorum 105 gen. Görmek istediğimiz bayrak tabii ki de İngiltere bayrağı, Palmer kartı, Fransa bayrağı, Blanc kartı, Rusya bayrağı, Yashin kartı, Brezilya bayrağı, Garrincha kartı. Ama en çok istediğim kart tabii ki de Fransa Blanc kartı ve Palmer kartı. Yashin kartını da yani istiyorum da ama diğer kartları daha çok istiyorum. İspanya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. Abi kötü kartlara başladık yine. Yine kötü kartlara başladık. Hadi buyurun beyler. Keşke Garrincha kartı ama iki tane de stoper olurdu o zaman pakette. Yani takas bölümünde Baresi değil de Garrincha kartını görsem daha iyi olur diyecektim ama yine söylediğim gibi iki tane stoper olurdu işte o zaman pakette. Neyse bakalım kim geliyor. Hemen buradan Fransa bayrağı lütfen. Kim bu? Pukki geliyor. Santrafor geliyor buradan. Ekranlarınızda 100 altgen galiba. Pukki, evet. Artık paketten yavaştan çıkan kartları ezbere biliyorum. Hemen devam edelim. Günlük teste B paketimiz bu. Ve bakalım gelen kart. Şöyle düşüneyim, bir 109 gen. 10 gen diyecektim. Sağ kanat. MOO geliyor. Kim bu? 107 gen. Doğru, 107 gen. Ya Brezilya bayrağını gördüğümüz zaman biz Garrincha istiyoruz. Gelmeyin lütfen. Garrincha dışında kimse gelmesin. Olur mu? Geriye son 3 hesap kalmış bu arada. Bakalım kim geliyor. Lütfen. Yani istediğimiz kartlar güzel kartlar aslında. Yüksek gen kartlar. Dün çıkardım biliyorum ama bazı hesaplarıma çıkarmadım. Almanya stoper. Evet. Baş belası kart yine burada. Bu pakette. Bırakmıyor peşime. Artık son 2 paketimiz kalmış geriye. Gelen kart yine bir tahminde bulunmam gerekirse 107 gen bir kart çıkardım şu an. Düşündüm düşündüm 107 gen kartın geleceğini anladım. Stoper geliyor buradan ve galiba gerçekten 107 gen kart çıkardım. Doğru bir tahmin. Mbappe hesabı için bir tahmini gerek bile yok. Çünkü garanti 105 gen kart geliyor. Tabi dün güzel bir kart Guerreiro'yu çıkarmıştık paketten ama ben bugün düşünmüyorum öyle şanslı olacağını. Uruguay bayrağı. Sağ bek geliyor buradan.
105 gen. 107 gen falan olur şimdi. 107 gen de oluyor zaten. Neyse, bana artık müsaade. Ben yavaştan videomuzu burada bitirmek istiyorum. Umarım bir şeyler unutmamışımdır. Her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Neyse, bana artık müsaade. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte videoda ilk olarak Ragnarok etkinliğine yeni gelen kartları inceledim ve ardından 11 tane hesapta paketleri açtım. Sizler bugün hangi paketi açtınız ve hangi kartı çıkardınız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.